Bir şey değil.
Aga bence bu adayı soymalıyız. Şu adaya baksana.
Evet. Evet abi.
Tarlası, çiftliği, mob spawnları kapanmış. Her neyse abi gel.
Neyse.
Gel abi gel.
Hadi yavaş yavaş.
Gel abi. Ses çıkarma, belki evin sahibi içindedir. Ne de olsa adam teleport yerini açık bırakmış. Şşt, bir ses duydum. Neredesin? Dur, dur.
Buradayım.
Bir ses duydum, dur.
Aman tanrım orada.
Ulu tanrım. Ev sahibi.
Ay keşke yemeğe gideyim ya. Ay, çok acıktım.
Gel gel. Tam zamanı.
Gitti.
Tam zamanı.
Hadi.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Hadi.
Burası mı acaba? Hiç sanmıyorum. Ve evet herhalde burası. Ah. Açıldı.
Orası nere?
Açıldı, süper. Bakayım.
Bu, bunlar açılmıyor.
Dur. Bu mu? Değil. Yatak herhalde odası burası. Bence de burası.
Bura açılmıyor dostum.
Şifresi. Bir dakika, ben şu şifreyi çözmeye çalışayım.
Bura aç.
dokuz yedi beş sekiz. Olmuyor. Kırmayı deneyeceğim.
Bir dakika bir dakika. Bende kart var, onunla çıkar. Dur. Ah. Ah. Açıldı.
Oh, çok güzel.
Açıldı.
Al abi.
Al al tamam hadi.
Biraz daha bakalım. Gel, belki bir şey gözden kaçırmışızdır.
Sessiz ol.
Hmm.
Sessiz ol sessiz.
Bir ses duydum.
Aman tanrım.
Bekle, bir ses duydum.
Evet. Gel saklanalım gel.
Kimse gelmiyor. Gel yukarı çıkalım.
Tamam.
Baksana abi. Portalı var.
İnanılmaz.
Ama daha yapılmamış.
İnanılmaz ya.
Herhalde bunun altında lav var.
Olabilir.
Evet abi.
Ama
Ama bence buraya bloğu geri koy. Öğrenmesin. Hadi.
aynen sen koy.
Koy. Bende değil abi.
Aman Allah'ım, kapılarım açık. Hırsız mı girdi?
Abi, abi hadi hadi. Ne yapacağız?
Adam gördü.
Ne yapacağız? Gel. Gel gel saklan.
Gel havuz atla.
Saklan gel saklan.
Havuzda.
Gel.
Tamam diyorum.
Şşş. Dur. Ben bakıyorum.
Abi bu bizi yakalayacak.
Sus abi sus. Abi sus. Geliyor. Sus, geliyor geliyor gel. Geliyor. Sus.
Geldi, geldi.
Gelmedi abi.
İbo bizi gidecek.
Bakayım.
Gitti herhalde.
Gelmedi. Bir dakika.
Hadi havuza atlayalım. En iyi yol.
Gel gel gel. Bekle bekle bekle. Orada orada orada.
Aman tanrım, gel gel. Çabuk gel.
Gel gel buradan gel. Aman tanrım aman tanrım orada. Havuz atla havuz atla.
Burada hadi çabuk. Havuza atla hadi.
Hırsız var. Yetişin komşular.
Atladın mı?
Kaç.
Hemen.
Kaç kaç.
Gel gel gel.
Gel.
Hayır. Gel.
Aman Allah'ım, hırsızlar geliyor. Yetişin komşular.
Ama
Silahını çıkar silahını çıkar. Hı, hı.
kaç dostlarım.
Aman Allah'ım, silah tuttular bana. Öl ölüyorum.
Gel buraya.
Namussuzlar, benim evime neden geldiniz? Sizi pislikler, yakalayacağım.
Gel buraya.
Gel buraya.
Aman Allah'ım, arkamda birisi var.
Abi bu ne deli bir adam. De- zengin o. Çok garip. Adam hiçbir şey, tepki vermiyor abi. Herhalde bu deli, akıl hastası herhalde.
Sen bana hırsız mı değilsin?
Yani.
Sen görürsün benim şimdi.
Abi burada iksirler. Zırh. Abi zırhı sen al, zırhı sen al.
Tamam.
Namussuzlar.
Biftek. Ben bunları yerim abi.
Hayvanlar.
Öldür abi şunu, öldür abi.
Öldüm ben.
Hı, gel buraya gel. Namussuz. Abi gel kaçalım en iyisi ya.
Aynen kaç.
Siz namussuzlar, siz polise şikayet etmezsen benim adım da benim adım da Ömer değil.
Hemen markete gel abi, markete gel.
Ee, kaçamazsınız.
Ne?
Ay. Ay. Kaç. Kaç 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 kaç.
Hayır abi abi abi.
Sen gel.
Namussuzlar neredesiniz? Çabuk. Ortaya çıkın.
Emre.
Abi ben markete gidiyorum. Yok gidemem.
Gel buraya gel.
Gel.
Gel buraya. Hayatta yakalayamaz.
Çıkamıyorum.
Aman Allah'ım. Pislikler bir yere kaçtılar.
Gel gel gel.
Hemen polise şikayet etmem lazım.
Markete gel.
yüz elli beş. Aman Allah'ım, kapıyı kapatmışlar.
Neredesin?
Marketteyim.
Neredesin?
Enişteyim.
Hani?
Sen neredesin?
Marketteyim abi.
Ben marketteyim.
Hemen markete gitmem lazım. Polise şikayet edeceğim.
Çık çık çık.
Polis şikayet.